Aynı aynıdır. Bakın. Görüyorsunuz. Bakın. Bakın. Bu ve aynı. Köy eskisi gibi. Ama futbol sahasını yapamadık çünkü futbol sahası ben yıktım. Bart. Fabrikanın arkasında futbol sahası vardı ama ben yıktım çünkü ağaç diktim oralara. Biraz şey yaptım ki normal gibi yaptım, eskisi gibi yaptım. Çünkü orada boş boş duruyordu. Bu bloklardan çünkü Boralo köyü olduğu için serverda hiç kimse yok şu anda. Hiç kimse yok. Bakın hiç kimse. Burayı satın almamı istiyorsanız aboneler yardım. Görürsünüz Cevdet abinin eski dükkanı. Görürsünüz. Bak blokları bile aynı. Bakın blokları aynı. Böyle çumurtan bu, bu abi izin vermiyor yer çumurta geçik çünkü dünyasıdır. İzin vermiyor ya. Biz de çocuk yani. Boralo'nun nasıl serverını açtığımı biliyorsunuz. Lütfen aboneler yardımın. Diğer iki videoda belki şey yaparım. Telefonda nasıl Boralo köyünü çıkartılırsınız. Bazı hatalar oluyor da onu yapamıyoruz. Kamerayı şuraya alak. O yüzden bizim çok güzel bir şey oluyor. Bakın. İşte Boralo köyünü olduğunu nasıl kanıtlayacağım. İyice bir bakın.
Bu Boralo eşyaları değil. Değil mi? Aa, Boralo eşyaları nerede? Görürsünüz. Bu kadar eşyayı bir günde tamamladık. Tamamlanmış eşyaları. Bu da kargoları. Cevdet abinin şeyini bu blok. Görürsünüz Boralo'nun çitleri de bu, bu şeyden. Ya gözüm şey. Görürsünüz fabrikanın çitleri de bundan. Bu da futbol topuydu. Bu da baca, bacaların şeyidir. Burada gitar var, te teleskop var, kahve var, masalar var. Neydi? Bunlar var, hediyeler var. Yılbaşı masalar var. Mutfak eşyaları var, benzin var, halılar var. Her şey var. Bu modu nasıl indirdiğimi istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? İstiyorsanız beğeni yağmur yapın. Beğeniler. Abonelerim yüz olursa bunu iddia koyuyorum. Bu modun nasıl in... Allah Kur'an çarpsın bu modun yüz, yüz aboneye ulaşırsak bu modun nasıl ulaştığını size göstereyim. Daha istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? Bu modu istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? Buralı. Görürsünüz. İstiyor musunuz? Son karar. İstemiyor musunuz? İstiyor musunuz? Yorumlara yazın. Bakın görürsünüz. Aynı bu çitleri çitleri görürsünüz. O çitleri. O çitleri. Bu modu bulmamız yüz elli bin gün. Görürsünüz. Çünkü şeylerin onları daha evlerine koymamışız. Bu Minecraft'ın gelir soyunmuş. Adıma bakın, adım. Benim adım bu burada yazıyor. Kendi skinim de yazıyor. Bir tane oyuncu istiyorum.
Benim adım Boralo dört sıfır dokuz bir. Lütfen. Bakın görürsünüz. Hesabımı görürsünüz. Görürsünüz. Bakın bu benim hesabım. Bu da şu anda Minecraft oynuyor. Gerçek adınız paylaşmak için gizlilik almak yönetin. Böyle bir hesabım var. Adım şurada yazıyor bakın. Hani Boralo var ya, Boralo dört dokuz sıfır dokuz bir hesabım. Şimdi Boralo köyünün uğraştığıma durumlara bak. Kaç tane dünyam var. Boralo köyü için bakın on beş tane dünyam var.